Merhaba, Bilnex Ouantum'da yeni veri tabanı, veri tabanına bağlı firma ve varsa şubelerin tanımına bakacağız. Bunun için sistem yönetimi, kurulum işlemleri, şirket kurulumu, kurulum sihirbazı menülerini takip etmeniz gerekir. Kurulum sihirbazında öncelikle sizi veri tabanı bağlantı, yani sunucu ayarlarının olduğu bölüm karşılayacaktır ve varsayılan değerler buraya gelecektir. Yalnızca bağlantıyı test et deyip yerel sunucu bağlantısı başarılı mesajını gördükten sonra ileriye basmak yeterli olacaktır. Burada oluşturacağımız veri tabanının ismini ve kodunu yazmak için artı, yani yeni kayıt butonunu navigatörde yeni kayıt butonuna tıklamamız gerekir. Oluşturacağımız firmanın kodu eğitim, ismi de eğitim veri tabanı olsun. Bu alanda Türkçe karakter, boşluk ve bazı karakterin kullanımına program otomatik olarak izin vermeyecektir. Veri tabanı isminde böyle bir zorunluluk yok. İleri diyoruz. Eğitim veri tabanı üst bölümde artık görünüyor. Bu şu anlama geliyor. Eğitim veri tabanına bağlı firmaları şu anda tanımlıyor olacağız. Eğitim firması olsun firmamızın ismi. Firmanın detay bilgilerini doldurmak istiyorsak bu alanda ilgili bölümlere yazabilirsiniz. Burada önemli olan sadece raporlama dövizi. Raporlama dövizi seçilerek tabii ki günün kurları girilmek ya da Merkez Bankası kurlarının çekilmesi şartıyla programda yapılan tüm işlemlerin raporlama dövizinde seçilen döviz birimi karşılığının raporlarda, her raporda alınabilmesi, raporlanabilmesini sağlamaktadır program. İleri diyerek şube bilgilerine geçiyorum. Eğitim merkez ofis diyelim. Merkez ofisteki yetkili bilgileri ve yine iletişim bilgileri, onay ve artıya basarak firmadaki ikinci şubeyi, buna da eğitim şube ofis diyelim. Onay ve ileri dedikten sonra ilgili şubedeki kullanıcı isimleri tanıtılabilir. Burada kullanıcı ismimiz Yılmaz Şen olsun ve tipi de yönetici. Şu an herhangi bir yetki seviyesi ve şifre belirlemiyorum. İleri diyerek ve son diyerek veritabanı firma, şube ve kullanıcı bilgilerinin oluşturulmasını sağlıyorum. Program sırasıyla database'de oluşturulması gereken tabloları ve alanları tanımlar. Akabinde ticari parametreleri düzenler ve işlem tamamlandı dedi. Tamamlandı dedi. Kapat diyerek veritabanı oluşturma sihirbazını kapatmış oluyoruz. Daha sonra çıkıp programı tekrar çalıştırdığımızda oluşturduğumuz kullanıcı, yine oluşturulan veri tabanı, bu veri tabanına bağlı olan firma ve firmaya bağlı olan şubeler karşımıza gelmektedir. Giriş butonuna basarak şifremiz de olmadığı için direkt programın açılmasını sağlamış olacağız. Oluşturduğumuz firmada dönem tanımı yapmamız gerekebilir. Bu bilgiyi firma tanımlarında oluşturduğumuz eğitim firmasını açıyorum. Çalışma dönemlerinde dönemlerin olduğunu kontrol edelim. Yoksa altına yeni kayıt şeklinde ilave edebiliriz. Bir de sistem yönetiminde kurulum işlemlerinde parametreler ve ticari parametrelerde gerekli parametreleri inceleyip varsa bir değişiklik yaptıktan sonra kaydet butonuyla varsayılan parametreleri programın tanımasını sağlamış oluyoruz.